Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Hepinize mutlu, huzurlu, güzel günler dilerim. Bugün soralım bakalım kalbindeki kişinin, sen de kalbinde misin? Kalbindeki kişiyi gerçek anlamda o da seni düşünüyor mu? O da seninle alakalı bir takım niyeti, durumları var mı diye bakmak istiyorum. Bugün özellikle Gölgeler Tarot, Katina, Oracle kartlarım ve Lenormand destemle sizlerleyim. Sizler nasılsınız? Hayatınızda umarım her şey yolundadır. Umarım her şey olduğu gibi akmaya, güzel akışta devam ediyordur. Niyetimi sadece beni takip eden ve takip edecek olan, özellikle abone olan, sayfama destekte bulunan arkadaşlarım için çekiyorum. Sizler de bu niyete dahil olabilmek için beğen, abone ol, yorum yap ama lütfen bir etkileşim içerisinde olabilirsin. İlerletmek istersen tabii ki ilerletebilirsin. Bugün geçmişte bu kişi kalben sana ne hissetmiş? Tam şu anki anın dinamitinde neler var? Ve gelecekte bu enerjiler neye doğru yol alacak diye bunları öngörmeye çalışacağız inşallah. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. Her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Kartlarımızı bir temizleyelim. Bir temizlik enerjisi içerisine girelim. Sizler nasılsınız? Ağustos ayında bitiriyoruz. Artık Eylül'e doğru adım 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 yol almaya başladık. Merkürler zorlamaya başladı. Merkür'ün retroda olması, Venüs'ün retroda olması. Evet, zorlamaya başladı hepinizi. Ay, beni de <laughs> zorluyor ki bizler daha çok net haritalara hakim, haritalarımıza bakan kişiler olaraktan bu kadar zorlanıyorsak olacak olan olaylara, durumlara karşı sizlere de gerçek anlamda hak veriyorum. Yani bir şeyler yaşıyorsun içinde. İçinde bir şeyler kopuyor veya bir şeylerin de Palo Santo'muzdan. Oh, mis gibi kokar bu Palo Santo. Çok güzel bir arındırıcıdır. Zihni berraklaştırır, temizler. Yani Bazen diyorlar bana, ya hocam bir şey hissediyorum, böyle içsel olarak bir sıkışma halim var. Ama bunun nedenini tam çözemedim. Neden böyle olduğunu tam çözemedim. Ah be çocuğum, ah be güzelim diyorum. Gökyüzü şu an ateş ediyor resmen. Ama en azından retrolar bize neyi verir? Artık arınmayı verir. Artık geçmiş hataları yapma der. Geçmiş hatalardan ders al der. Bir daha bu sayfayı açmayalım. Yani der ki ben bir daha geldiğim zaman, ben bir daha retro pozisyonuna geçtiğim zaman artık seni buradan sınamayayım der. Bunun çabasını verir. O yüzden ben retroları severim. Hadi bakalım, başlayalım. En güzel niyetlere diyorum. En güzel rehberliğe, en doğru rehberliğe yol almak istiyorum. Her şeyi apaçık, her şeyi anında öğrenmeye ve en doğru kararlarla öğrenmeye, en doğru gerçekçi yollarla öğrenmeye niyet alıyorum. Ey sevgili aklımızdaki kişi, bize kalbini, bilinçaltını aç ve bizi güzel bir şekilde doğru rehberlendir diyerekten başlayalım. Bakalım önce bir bu kişinin geçmiş enerjisinde kalpte senin durumun neymiş? <clears throat> Konu başlıklı gitmemiz benim de hoşuma gidiyor. Daha derinden, daha yakından inceliyoruz. Bu da gayet güzel bir akış veriyor bizlere. Evet. Sizlerin de <laughs> yorumlarınızda Katina'dan vazgeçmeyelim demeniz ve benim de Katina'yı her daim, her zaman sizin için açıyor olmam. Hadi bakalım. Önceden sen bu kişinin kalbinde nasıldın? Ve şu an bu kişinin kalbindeki seyrin ne durumda? Ve bu durum ne tarafa doğru, doğru evrilecek? Artık ne tarafa doğru yol alır diye bir bakalım. Görüyor musunuz? Kartlar durmuyor.
İki tane geldi. Peki. Ve kalbi de biraz konuşturalım. <clears throat> Bakalım bu kalp bizim için ne der? Şimdi bu destem en son açacağım deste. Yani yakın gelecekte, yani öncelikle bakın şu anki enerjisini verecek bize. Bu kartlarımız şu an kalben olan durumunu verecek. Bunun yan tarafındaki de bu durum nereye evrilecek? Bir de geçmişe bakalım. Geçmişte önceden tutkular ne alemdeydi? Yani tutkular diyorum, kalp ne alemdeydi derken zaten tutkular derken işte bizler boşuna konuşmuyoruz. Biz rehberlik alanlarında boşuna işler yapmıyoruz. Boşuna dilimize gelen ağzımızdan dökülmüyor derken zaten bize tutkular olayını verdi. Gördünüz mü? Şimdi bu kişide şöyle bir durumdan direkt bahsedebilirim arkadaşlar. Önce böyle bir toparlamak gerekirse. Şimdi bu kişinin önceden sen kalbinde var mısın? Ama daha çok böyle tutku, daha çok heyecan, bir şeyler yaşamak istediği, bir şeyleri oldurmak istediği enerjilerde gelmiş buraya bu kişi. Ama bu kişi de blokaj olan bazı durumlardan bahsedebiliriz. Yani burada eğer beni üçlü enerji içerisinde olanlar dinliyorsa, üçlü ilişkiler içerisinde olanlar dinliyorsa bu kişi de zaten evlilikle alakalı bir takım duyguların, evlilikle alakalı olan konuların başka birinin ikinizden birinde veya ikinizde de böyle bir enerji olması dahilinde beklemeye alınmış bir durum söz konusu. Ama ben üçlü bir ilişki içerisinde değilim diyorsanız da buradan ciddi anlamda bir şeyler oldurmak isteyen, ciddi bir ilişkiden dönen ve bunu da çevresel faktörlerden dolayı çevresel faktörlerin en azından etkisi altında kalan ve beklemede olan, birazcık daha zaman aşımına uğrayan bir ilişkiden bahsedebiliriz.
Şimdi sen kendi hikayene göre olanı dinle, kendi hikayene göre olanı al, uyumlan ve yorumla diyelim. Şimdi burada ilk satıra baktığımız zaman zaten bu kişi belki böyle çok fazla babacan tavırda olan, ağır enerjilerde olan, yani böyle konuşması ağır olabilir, ses tonu mizacı ağır olabilir, bir şeyleri oldurabilmesi ağır olabilir ama böyle koruyucu tavrında olan bir eda var burada arkadaşlar. Diyor ki aslında diyor seni ben içimde çok fazla yaşattım. Yani belki bunları sana net gösteremedim, belki sana bunları çok net aktaramadım. Yalnızlığıma diyor o kadar çok alışkınım ki, yalnızlığıma o kadar çok alışkın olduğum durumlar içerisindeyim ki ben diyor üzüntümü de acımı da tutkumu da aşkımı da kalbimdeki her durumda kendi içimde yaşadım. Ama sana karşı yüksek derecede bağımlılık çalıştırdım. Senin tenini de seni de tensel ve tinsel duyguların hepsini geçmiş enerjide yoğun bir şekilde hissettim. Ve sana karşı çok fazla koruyucu oldum, koruyucu davrandım. Arkadaşlar bu kişi böyle mizaç olarak da hani böyle sana çok fazla seni seviyorum, sen benim canımsın, aşkımsın, hayatımsın, cicimsin demez de daha çok böyle belki o ses tonundaki ağırlıktan bile ya nasıl bir konuşma yapısı var dediğiniz, hatta buna da çekildiğiniz bir durum söz konusu. Hani böyle ağır abi enerjilerde birisi bu kısım. Yani burada beni erkek dinleyicilerim de var. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu kadın için de aynısı geçerli. Yani burada hani böyle çok fazla cilveli, böyle dişil enerjisi yüksek değil de böyle bakışıyla bile donup donduracak, bakışıyla bile mum edecek bir enerji var arkadaşlar. Evet işte sana karşı koruyucuydum, tutkularım vardı. Ama ben diyor burada bakın bu Turan burada çok net gelmiş arkadaşlar. Ben bir şeyleri içimde yaşamak, ben bir şeyleri içimde oldurmak istedim ve çoğu şeyi içimde, kendi halimde, kendi durumumda yaşadım. Ama sana karşı derin bir bağımlılık hissettiğimi sana söylemek istiyorum diyen enerjiyle geldi burası. Şimdi devam edelim. Ve burada diyor ki ben seninle birlikte aslında bu kalbimdeki durumu çok daha fazla büyüttüm. Ben bu kalbimdeki durumu çok daha fazla yükseklere çıkardım. Bir şeylerin diyor daha güvenilir, daha sağlam, daha köklü olmasını isterdim. Bir şeyleri daha net oturtturmak isterdim. Seninle buluşmak, çok daha fazla vakit geçirmek istediğim enerjiler arasında geldin. Çünkü tutkum sana her geçen gün daha çok arttı. Şimdi burada ya ciddi bir ilişkiye giden durum vardı. Bu kişinin tutkusunu bu durum daha çok arttırıyordu. Ya da partnerlerden birinin evli olması bu kişinin tutkusunu daha çok yukarı çıkartıyor. Ama burada üçüncü kişiler enerjili arkadaşlarım varsa da bununla alakalı da tek bir şey elimden bir şey gelmiyor diyor. Hani evet kalbimde varsın.
Vardın. Sana karşı bir şeyleri oldurmaya çalıştım. Oldurmaya çalıştığım özellikler içerisindeydin. Aramızdaki bir şeyleri büyütmek, genişletmek çok fazla istedim. Ama elimden bir şey gelmedi. Elimden bir şey gelmediği halde ben bu durumları içimde yaşadım dediğim enerjideydin. Yani buraya baktığım zaman arkadaşlar geçmiş enerjide de aslında bu kişi sizin kalbindeki kişinin de sen de kalbindeymişsin. Peki ne demek istiyormuş kalbende? Tamam, yaşamak pek iç açıcı değil ama sen varsın. Aşk tahminle planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şey olmayacaktık ama birden her şey olduk. Beni araştırdığını, merak ettiğini ve hissettiğini biliyorum dedi. Ki biz ne yapıyoruz şu an? Kişiyi araştırıyoruz ve kişi de şu an zaten bunu hissediyor dediği enerjiler de geldi. Peki. Geçmişte de yani toparlamak gerekirse sen bu kişinin kalbinde bağımlılık derecesinde var mısın? Ve zaten sana karşı da bir bağımlılık çalıştırdığı enerjiler de gelmiş. Bu kişi seni kalbinde gitgide gitgide daha çok büyüterek daha bir şeyleri böyle tırmandırmış diyebiliriz. Peki gelecek enerjilerine bakalım. Yani şu anki enerjilerine bakalım. Hala kalpte misin? Evet, aranızda bir takım uzaklık olanlar olabilir. Bir takım soğukluklar, mesafeler girmiş olabilir. Şu an enerjisinde belki aranızda bir takım durumlar söz konusu olmuş olabilir. Belki bu uzaklıktan kişi bize bahsediyor. Ya çoğunuzda bir iletişimsizlik var ya da gerçek anlamda bir yol mesafesinden bahsedebiliriz. Çünkü bu kişi seni çok fazla özlüyor. Ki zaten hala da kalbindesin. Ama burada araya giren durumlar var. Araya giren engeller var. Sana duygularım çok fazla derin diyor. Sana duygularım çok fazla derin. Şimdi burada diyor ki seni hala çok fazla özlüyorum. Seninle tekrardan bir fırsatımız olur mu? Veya seninle tekrardan bir fırsatın içerisine girebilir miyiz diye çok fazla düşünüyorum. Ama burada dediğim gibi ya burada ciddi bir ilişkiyi döndüren birisi var. Yani gerçek anlamda ciddi ilerliyordunuz, ciddi ilerlemeye başlamıştınız, ciddi ilerlemelerdeydiniz ve buradan dolayı bu kısmı döndüren veya bu kısmı sağlamayan bir durum oldu. Kişi bundan dolayı suçluluk psikolojisi içerisine girmiş ya da dediğim gibi burası kesinlikle dediğim gibi beni üçlü ilişki içerisinde olan arkadaşlarım için uyumludur. Bu kısım aradaki olan nikah durumu, aranızdaki olan bu alyans, nikahla alakalı durumlardan dolayı seni hala özlüyorum. Seninle bir fırsatımız olur mu diye düşünüyorum ve bundan dolayı da ben suçluluk psikolojisi içerisine giriyorum dedi.
Aslında seni özlüyorum. Özellikle seninle buluşmak, yan yana gelmek, seninle huzurlu vakit geçirmek, seni hissetmek, seninle bir şeyleri net yaşamak çok fazla istiyorum ki özlem duygum tavan diyor. Seni başarmak istiyorum. Seninle bir şeyleri başarmak istiyorum ama bunun sorumluluğunu kaldırabilir miyim? Ben gerçekten bunun sorumluluğunu kendi içerimde halledebilir miyim? Önümü görebilir miyim diye düşünüyorum. Ben de bunu düşünürken diyor senden uzaklaşıyorum. Ve senin de melankolik duygular içerisinde olduğunun farkındayım. Ama inan ki ben de seninle mutlu olmak isterdim. Sana karşı duygularım derin. Sana karşı bir şeyleri daha derinden hissediyorum. Yani seninle özellikle buluşmak, görüşmek, bir şeyleri halletmek, bir şeyleri yapmak çok fazla isterdim. İçimde sana karşı, yani burada nasıl bir durum var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi sana çok buz gibi davranabilir. Sen kendini şu konularda sorgulayabilirsin. Ya gerçekten biz olabildik mi? Veya gerçekten beni sevebildin mi? Ya gerçekten bu kişi beni sevdi mi? Diye düşünebilirsin. Ama diyor ki bu kişi, senin gördüğünün bir de ötesi var. Sana gösterdiğim bu ama benim sana gösterdiğim bundan daha ötesi. Benim sana gösterdiğim bundan daha ilerisi dediği bir durum burada söz konusu. Ve bu konuyla alakalı da bir şeyleri oldurmaya çalışan, bir şeyleri yapmaya çalışan bir durumdan burada bize bahsediyor. Ama tam ortadasın, seni özlüyorum ve seni kazanmak, seni başarmak, senin üzerinde ben bunu başardım. Ben bu işte kadını veya ben bu erkeği başardım ve benim oldu istediğim enerjiler içerisindesin ve hala kalbimdesin. Ama böyle bir sorumluluğu kaldırabilir miyim? Eğer ki dediğim gibi üçlü ilişkiler içerisinde değilseniz ben evliliği kaldırabilir miyim? Ben şu anki şartlarda, şu anki koşullarda, şu anki durumlarda bu evlilik anlayışını yapabilir miyim? Bunu yürütebilir miyim? Bunun yapabilitesine ilerleyebilir miyim? Eğer ki üçlü bir ilişki içerisindeyseniz ben bu durumunun özellikle vicdanen olan tarafını veya suçluluk duygusu hissettiğim tarafı kaldırabilir miyim diyerekten zaten senin beklentide olduğunu bilerek, seni melankolik enerjilerin içerisine, seni duygusal travmaların içerisine koyarak burada arkasını dönen birisi var. Ama şu anın enerjisine baktığımız zaman tam şu anın enerjisinde sen bu kişinin hala kalbindesin. Peki sana ne söylemek istermiş şu an? Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum. Hangi yoldayım ben de bilmiyorum. Tam da şunun dediği gibi işte. Yani ben araftayım. Kaldırabilir miyim? Bu sorumlulukları alabilir miyim? Uzaklaşmak doğru mu diye düşündüğü ve arafta kaldığı bir durumdan bahsediyor bize.
Verdiğim acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Ve seni zaten melankolik tavırlarda bıraktığını ve hala senin onu beklediğini, hala onun için acı çektiğini, hala belki onun için üzüldüğünü bilen bir enerji burada hakim. Ama sorumuzun cevabını alacak olursak şu anda kalptesin sevgili arkadaşım. Peki bu durum yakın gelecekte neye evrilir? Ne kadar pozitif kart varsa hepsini almışız. Çok güzel. Senin öfkeli olduğunu düşünüyor. Önce sorumuzun cevabını alalım. Sonra detaya girelim. Burada yakın gelecekte bu durum neye evrilecek dediğimiz zaman yine kalbe evrilir arkadaşlar. Çünkü bu kişi bir şeyin olacağına çok fazla inanıyor ve kadersel olarak da sizin birbirinizle karşılaşmanız, sizin birbirinize karşı durmanızla alakalı bir takım durumlar içerisinde. Ve bu kişinin şu an en azından hayatında konuştuğu, görüştüğü bir takım kimseler olabilir. Bir takım başka enerjiler olabilir ve bununla alakalı kaygılandığı ve önüne gözüne çok büyük geldiği durumları büyüttüğünü, yine engellerle mücadele ettiğini ve durumdan dolayı ben kaygılanıyorum, artık bir çözüm yoluna ulaşmamız gerekiyor. Evet seni bitirdim, belki seni tükettim, belki seni gerçekten hasta ettim. Bu durumdan dolayı bana çok fazla öfkelisin, bunun da farkındayım ama ben hala olabileceğine inanıyorum. Ve asa uşağıyla birlikte gelen mektup kartı alt alta bize burada der ki senin beni hala beklediğini biliyorum. Bakın bu kişi çok emin arkadaşlar. Sen beni hala bekliyorsun. Ben ne yapmış olursam olayım sen bendesin. Ben ne durumlar yaşamış olursam olayım sen hala bendesin diyen ve diyor ki ne kadar engelimiz varsa aramızda engel teşrif edecek. Bakın şimdi burası çok güzel gelmiş. Önce sorumuzun cevabı neydi? Kalbindeki kişinin kalbinde misin? Evet, sen bu kişinin duruşunla, öfkenle, sinirinle, ondan sonra net çizginle, ona karşı olan öfkenle tamamen kalbindesin. Ama burada dediğim gibi şu an hayatındaki kişiyle alakalı dinamiklerinde kaygılandığı, artık bir şeyleri çözüme ulaştırmaya çalıştığı, Ne kadar çok diyor burada artık engellerle uğraşmak istemiyorum. Artık engeller beni kaygılandırıyor. Kendimi çok fazla şiddetli hissediyorum ve çözüm yolu arıyorum kendimce dediği. Eğer ki Seda hayatında başka birisi yok, ben eminim, bu konuda netim diyorsan da burada seninle alakalı tekrardan senin duruşun, seninle alakalı durumlar ne kadar engel teşkil etse de artık senin bu net tavrın, benden uzaklaştın korkusuyla ben bir şeyleri çözüme kavuşturmak istiyorum. Ne kadar çok, bakın şimdi burayı bağlayarak gidiyorum. Ne kadar çok engelimiz olursa olsun, ben ne kadar çok engellerle uğraşırsam olayım, seni aklımdan çıkartamıyorum ve seninle bir şeyler yapmak istiyorum. Sana bir haber iletmek veya sana bir haberle gelmek, sana tekrar bir iletişimde bulunmak, sana bir şeyleri sağlamak ve seninle tamamıyla bir haberleşme yolunu, fırsatını arıyorum dediği enerjilerde gelmiş. Yani arkadaşlar sen bu kişinin kalbindesin. Belki çoğunuzda bir hafta içerisinde, belki bir aylık bir zaman diliminde, bir ay bile zordur yani değnek prensi için, tamamıyla haberci kartlarımızdan biridir. Değneklerde haftalar, aylar olarak çalışır ama ben burada bir hafta ve bir ay içerisinde belki Eylül'ün 15-20'sine kadar çoğunuza bir haber gelebileceğinden bu kişiyle alakalı bahsedebilirim. Çünkü sen onun için hala bitmemişsin, sen onun için hala tükenmemiş bir enerji içerisindesin diyebilirim. Hadi bakalım şu anki enerjisinde ne dermiş sana? Ey sevgili, benim ruhum sana sadık. Senin engellerinin de farkındayım ki zaten bakın hemen göstermek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde bulabilirsem. Bakın görüyor musunuz? Enerjiler gerçek anlamda mükemmel çalışmış. Yani enerjiler harika çalışmış. Ey sevgili, benim ruhum sana sadık. Senin engellerinin de ben farkındayım. Aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. Acıyı da hüznü de kararında yaşamayı ne güzel öğrettin. Acıdan geçmeyi öğrendim sayende dedi. Açılım çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Çok uyumlu geldi. Konuşturma kartlarıyla gelen kartlarımız da birbirleriyle eşdeğer geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çoğunuzun hayatına yön belirler. Bireysel danışmanlık almak isterseniz 0541 451 96 17 numaralı hattan ulaşabilir. Tamamıyla randevu talep edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, huzurlu günler dilerim. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.